Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Doldursana şu Alaaddin arabayı tane.
Bugün şu anda arabadayım. Yine arabada bir video.
Ye ye, burada var, ye var.
Bir yere gitmiyoruz.
Dayı bakalım sana. Soracağım bana bakman
Yakın bir yere gitmiyoruz.
Köye gidiyoruz ya.
lazım.
Dur. Yakın bir yere gitmiyoruz. Köye falan da gitmiyoruz.
Terliklerle şimdi edemiyorum, çamur ya.
Şu konteski de bir gülüyor arkadaşlar.
Uzak köye gidiyoruz çünkü.
Çok uzak bir köye gidiyoruz. Sivas'a.
Bir tane ben alayım.
Plakamız 58.
Sivaslı olanlar abone olup ve zil simgesine tıklayabilir mi?
Ha, soğuk kahve.
Plakamız 58.
Soğuk kahve.
Bu alemde tekiz.
Ve
Duracağız zaten ya.
şu anda sadece ne 12 saat yol var.
Hayır, Bolu'dayız.
8 saatini gittik.
Çay içeriz ya.
Şu an Bolu'dayız.
Bir tane ben alayım mı?
Kaç saat gitmişiz? 3-4 saattir yoldayız.
Kapatıyorum kapıları.
Saat kaç bilmiyorum. Şu an bakamıyorum. Saat 8. Biz 6'da çıktık desek İstanbul'dan. 2 saatte mi geldik buraya?
Hı.
Nasıl? <laughs>
Hızlıca babam olsaydı bir saatte gelmiştik buraya.
Tamam.
Burada hızlı değil yavaş şoförümüz var.
Aynen.
Dur dur. O rakamlara bak.
Neyse bitti ya.
Evet.
Kapat.
Gelmeyeceğim.
Kapa.
Gelmiyorum.
Kapasana.
Evet, şimdi dinlenme tesisine durduk. Kahvaltı yaptık.
Olmadı, olmadı.
Şimdi ne olmadı?
Bu.
Bir şey olmaz.
Şu olmadı.
İyi şu gözlüğümü tut da tuvalete gideceğim ben.
Ondan sonra meyve yiyoruz. Üzüm.
Meyveyi daha söylemeyi bilmiyor arkadaşlar.
Lelab arkadaşlar. Neptün.
Ama bak söylemiştik ya ilk videoda.
Gözlüklerim Ray-Ban. Gözlüklerim şekillerimden çekilemez.
Hey hanımın ol.
<laughs> Alımın. Tamam. Böyle şimdi üzüm yiyerek gideceğiz.
Gözlüklerim şekil, önümden çekil.
Burada bir tane geveze bir çocuk var. Yok, gelmeyeceğim. O kadar geveze ki.
Bu da o kadar geveze bak. Bu. Pa. Lık. Lık lık lık. Lık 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 diye su içiliyor.
<laughs>
Yol kenarını göstererek size.
Şimdi yemek için burada.
Böyle bir yer işte.
Ve deprem oluyor.
Beğendin mi burayı? Köye gideceğimiz için heyecanlı mısın?
Hı hı. Köye gitmemize kaç saat kalmış? 5.
6 saat sonra.
5. Şu anda arkadaşlar Sivas'tayız bu arada.
Değiliz.
Sivas'tayız.
Değiliz.
Sivas'tayız.
Değiliz.
Neredeyiz?
Şu anda Bolu'dayız.
Sivas'tayız.
Gerede.
Sivas'tayız. Sivas'tayız, daha şu şehrine geçmedik. Ondan.
Sivas bir ülke mi?
Ülke.
Plakamız peki. Plakamız 58.
Evet. Önümden çekil.
<laughs> Bu alemde tek izleyeceksin değil mi?
Hayır.
Plakamız 58.
Bu alemde 8.
Benim suyum neredeydi ki?
Çak çak.
Bastım.
Bombastik.
Buraya şöyle bir şey.
Ömer fantastik.
Diye bir tane şey.
Çantamın üstüne atsam.
Ben bak şu.
Yok, çantamın üstüne at. Bir daha bana yarına sokuyor.
Ne yapayım?
Buraya şöyle bir efekt lazım.
Deli kız. <laughs> Deli kız desene be.
<laughs>
Lütfen hatırım için.
O ikimizin arasında.
<laughs> Hatırım için.
Arkadaşlar şu anda
Şuna terliklerini çıkarıp
dünyanın en küçük üzümünü gösteriyorum.
Ömer çişin ne varsa yap bak daha durmuyor.
Yok. Duracağız.
Duydun mu?
Duracağız. Dünyanın en küçük üzümünü gösteriyorum. Karınca kadar. Öldü.
Benimki daha küçük.
Hayır, benimki daha küçük.
Tamam. Ara ara açarız artık. Gözlüklerimi çekil, önümden çekil.
15 gün boyunca biz video açacağız. Ama siz 1 dakika falan, 20 dakika, 40 dakika izleyeceksiniz.
O sırada biz çok eğleneceğiz 15 gün boyunca, değil mi?
Su balonu savaşını da açarız.
Evet.
Aa, su geçirmez şeyin de var kılıflı.
Hayır, onu almadım.
Neden?
Çünkü su savaşı yapmayacağız. Bir tane oyun varmış, onu yapacağız.
Ama su savaşı.
Rotamız 6 saat gösteriyor. Normalde 12 saat ama biz yolu birazcıkladık.
12 saat, 5 saat bir.
Ne demek?
Şu anda ben üzüm yiyorum. Bana göstermesen olur mu? Canları çekebilir.
Allah. 2 saattir gösteriyorsun ya. Şöyle üzüm böyle üzüm.
Üzüm de kaliteliymiş ha.
Yeter bu kadar.
Arkadaşlar şimdi dedemin arabasına bindik, arabayı çalıştırdım. Ama.
<laughs>
Sonra yeni bir Hot Wheels aldık. Şöyle şöyle bakın bakın bakın.
Dur yaklaştırma, ben kamerayla yakınlaştırırım. Tamam. Kapatıyorum.
Şimdi
3 saatimiz kaldı.
evet. Kısa videolar çekebiliriz, uzun videolar çekebiliriz. Bilmiyorum ama bu kısa oldu.
Babam nerede? Neden? Evet, Reyhan var.
Anlat nereye gittiğini, nerede olduğunuzu.
Biliyorlar. İlk videoda.
Çok iğrenç bir sakız.
Ben çalıştırdım arabayı.
Sen mi süreceksin? Hayır. Yapma ayağım. Gerizekalı. Aptal ya.
Ömer nereye gidiyoruz?
Bak bak sana ne?
Ömer nereye gidiyoruz? Sür arabayı hadi.
Bak lastiği. Ne de anlamadım. Arabanın şeyini bak, şey etmedin bak.
Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Evet, kaç kere aradılar.
Şu anda köy yollarına geldik. Doğrusu köye geldik. Şu anda çıkıyoruz. Köy
Ha, aynen. Celal burayı kapat, benim duymayın sen de.
dağları göstersin Feyza Nur.
Sen de acayip.
Böyle.
Şuralar bizim köy.
He?
Bulutlar üstünde.
Tam gözükmüyor.
Ay yok Celal, giydirmem Allah aşkına Celal, yok. Sen gelsen ama şeymiş ya.
Buralar bizim köyler. Burada da Emiş var. Çok heyecanlı.
Ay.
Oh.
Altın vurdu.
Şeyi ortaladı.
Vurdun.
Halam sür.
Dedim Göz gözü görmüyor.
Az bir yolumuz kaldı.
Evet, şu anda
Çok az yol.
Ama şimdi sakin, güneş var.
dağları gördünüz. Dağların üstüne çıkıyoruz.
Yani Hüseyinlerin köyü daha çok yağmış.
Şimdi şöyle yolumuz var.
Erdal
Virajlar.
Bu yollar çok fena.
Şöyle döneceğiz. Sonra da yukarı ve köye.
Güzel yapmışlar. Hı?
Evet.
Bunun için dedim ya sana
Biraz yol çekeyim o zaman.
He.
Bence de.
Bilmiyorum oğlum, bakar gidemiyor,
Ömer çok heyecanlı ki girerken Ömer'i de
<laughs>
kaldıracak kesin.
çekeceğim. O heyecanını.
Ama bak o kadar köye geldik deyince hemen çantamı sırtıma aldım.
Hala o kadar heyecanlı ki.
Yok daha var ya.
Çok heyecanlı.
Çok az kaldı.
4 dakika var.
4 dakika gösterilmiş.
4 dakika var.
Heyecana bak, heyecana bak.
Seher bizi bir yerden atmazsa.
Hadi yolları çekiyorum.
Kuş o kuş. Kuş ya. Şurası bizim köy. Yollarda gayet.
Toparla şimdi, toparla. Tamam, bırak gitsin arabayı.
Yavaş gitsin de dur. Acele etme, o gidiyor. Sen ona bırak. Bizim araba da çok buraya altı biliyorum ben.
Bunlar yere alçak.
Bunlarla her yere böyle şeye vurulmuyor. Evet, dağ tepeye zor gidersin sen böyle.
Aynen. Bilmiyorum nasıl gideceğiz. Onu ben alırken de biliyordum.
Yok yok, bizimki normal yolda da vuruyor. Evet. Güzel gidiyor. Tamam da ya buralar da çakır çukur abi. Dışarı gidemem abi yolların düzgünlüğüne dışarı.
Burası paydan gidiyordun değil mi? Hiç yormuyordu beni.
Yok yok, hiç yormuyor.
Arabada kendini görevini yapıyor.
Onu ne yapacaksın biliyor
Hayır, arabasını göstermek için yapıyor.
Vallahi o öğretti bak. Onun bana cesaret vermesi yok mu?
Ben nerede? O Bu arada o çok kolay çünkü ben
Köye girdik Ömer. Ömer köye girdik, ne düşünüyorsun?
Eren abimlere
Koca Mehmet'in evi burası değil mi?
Eren abilere gidince orada devreye açlıydı ya. Otomatik olan değildi. Onda öğrendim.
Ara kanka dedeni karşıla, biz geliyoruz de.
Köydeyiz biz, geldik desene kanka dedi.
Ara.
Yok yok.
Hadi.
Yok, düz git, düz git.
Hadi anne anne anne.
Köye giriyoruz, ne düşünüyorsun?
Ben bilmiyorum neresi.
Ne düşünüyorum?
Tahminim burasıdır herhalde.
Bir şey düşünemiyorum. Heyecan
Hala düz gidip sağa döneceğim.
Tamam, köyün içinden gideceğim.
Heh.
Nasıl?
Dedenle konuşmadın mı ben?
De bunları.
Aradım, açmadı.
Ömerci.
Açmadı.
Nasıl beni tutukluk? Tutukluk ya.
Geldik. Geldik.
Halı sahanın oradan geliyorum dedi. Karşıla beni desene lan.
Halı sahanın oradan geliyorum. Ne?
Uçt. Gelme.
Şu anda çıkıyoruz.
Çok fazla yanaşma.
Yok yok. İnekler olmasa geldi.
Yok yok, içeride o. Harita var, gördün mü? Yok yok, git ona, git git. Git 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 git. Zabit amcaların oraya bırak.
Sen şey yap. Eve de gideceğiz ya. Öyle.
Arabadan ineyim.
Değil mi? Ana kanka deden seni karşılamadı ya.
Nerede ki evi?
Yürü. Düz yürü.
Düz yürüyünce şurada hayali mi vardı?
Tam gel böyle.
Abi.
Aha.
Ya girilsene, giriyor araba buraya.
Aa.
Herhalde. Hayır, buraya dozer vurduk. Dozer girdi.
Yol düzgün yok.
Yol düzgün, öyle bir şey değil ki.
Ha.
Tarlalarda teze. Taze biber. Oo yavrum.
Oo.
Oh.
Tarlalarda tezek.
Çok özledim, çok özledim.
Nerede
Göllerde sülük.
Süzmeli cicek. <laughs>
Ermeni takım boğazını öptürüyor.
Daha diğerleri gelmeyecek galiba.
Hadi gel gidelim.
Yere mi? Hı.
Giriyor giriyor. Yolu düzelttik. Yol şey düzgün.
Hadi yürü yürü yürü.
Yok yok.
Dur koşma. Taş maş var, düşersin. Göllerde sülük. Sürmeli cücük. Elinki şalah şulah. Bizimki ağaca balak. Gelsem tikeni. Yasem küfleni.
Yeni ev yapıyorlar.
Aa gel buradan girek.
Neden?
Orası daha güzel. Burası daha güzel, baksana yola.
Aa, arıların şeyi. Burası evin arka bahçesi mi?
Evet. Burada da garaj var. Elinki şalah şula. Bizimki ağaca balak.
İlk geliyorum. Nereden bileyim burayı? Hı.
Ve geldik.
Oh.
Ne hissediyorsun?
Oh. Bu yesi mi?
Evet.
Hı.
Hislerini söyle. Konuş. Ya konuşsana hadi. Gel arkaya da gidelim.
Bu da mı?
Dur şunları bırakayım.
Evet.
Evet oradan gidiliyor, yürü. Yürü yürü.
Garaj.
Frambuazlara götür bizi. Burada odunluk var.
Garaj. Odunluk. Ay yağmur yağıyor.
Evet. Yağmış, o yüzden her yer çamur.
Burası ne?
Orası Ardiye, yürü.
Ardiye ne ya?
Ya şöyle bir sürü eşya var orada. Frambuaz kalmamış. Yürü bakayım.
Bunlar arılar mı?
Aa, dut var, gel gel gel.
Bunlar arılar mı? Abla.
Yok, arı değil onlar.
Arı.
Arılar ya yanında.
Bak. Bunlar. Bunlar. Çıkıyorlar.
Hadi gel.
Nerede?
Havuz burası bak.
O.
Basma bunlara.
Çalışıyorum.
De bir görünmüyor tabii. Şimdi seni şöyle bir atsak. Ne hissediyorsun?
Çok derinmiş gibi.
Ne hissediyorsun?
Derin gibi ama derin değil.
Tam gel şu arılara bakalım.
Hayır. Çok yaklaşma dedim.
Gel, ben korkmuyorum arıdan.
Hayır dedem çok yaklaşma.
Bir şey olmaz bana, bir şey yapmazlar, tanıyor beni onlar. Tam gel yanıma.
Şuradan geçecek.
Gel tut elimi.
Hayır.
15 gün buradasın, hiç mi gelmeyeceksin?
Geçmem ben. Ha değil mi ya? Arılar bir şey yapmazsa.
Evet.
Burası mutfak.
Evet.
Soba. Oturma odası. Tuvalet niye böyle?
<laughs> Kullanılmıyor çünkü o tuvalet. Burası babaannemlerin oda.
O zaman neresi tuvalet?
Tuvalet burası. Burası annemlerin odası.
Annenin yeri. Burası. Burası ne? Burada kaç televizyon var?
Orası bizim oda. Bak.
Bizim odamız nerede?
Salonda. Büyük televizyonlu oda sizinkisi.
Bizimki bu mu?
Evet, sizinkisi, sizinkinin televizyonu böyle.
Buzdolabının ne işi var?
Onu yeni getirdiler. Gel şeker yiyelim. Bak bak bak.
Aa, şeker.
Güzel kokusun diye de neler koymuş. Ye bunu. İşte yesene. Yarın yersin. İreyhan.
Beğendin mi?
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Bugün kimse tek ben kaldım.
Köye geldik çünkü.
Şu anda videoyu ben açıyorum.
<laughs>
Köydeyiz şu anda. <laughs> Evet.
Köye geldik. Videomuzun sonuna da geldik. <laughs>
Otel görüşürüz. Videoyu beğenmeyi
Videomuzun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik.
<laughs>
Bitti videomuz, köye geldik çünkü ulaştık. Bir sonraki video.
Zil gözüne basın. Abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki video vlog olur.
Bye.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bir sonraki video bir yere gitme vlog olur herhalde. Kapatıyoruz. Bye.